Zincirli Bedesten esnafının tüm dünyaya çağrıda bulunarak kahve içme davetine ilk icabet Şahinbey Belediye Başkanı Mehmet Tahmazoğlu'ndan geldi. Gazetemizde geçen hafta dile getirdiğimiz Zincirli Bedesten esnafından kahveye davet haberimiz üzerine esnafla menengiç kahvesi içen Tahmazoğlu hem esnafın sorunlarını dinledi hem de medyanın önemine vurgu yaptı.
Baharla birlikte inşallah bu çok hareketlenecek. Hayırlı işler olsun. Evet. Havalar soğuk.
Soğuğun da etkisi var.
Soğuktan etkisi var da diğer şey olaylar oluyor, bilmem ne oluyor.
Diğer şeyler de işte bayağı bir şey yok, tur yok.
Biliyorum, turlar da gelmiyor.
Hiç yok. Daha ben hemen hemen bir yıldan beri buradan bir tur görmedim.
Şöyle.
İnşallah.
Mesela.
İnşallah.
Hayırlı işler. Merhaba, nasılsın?
İyisin başkanım. Vallahi şu halimize bak. İki iki sobalar, iki iki sobalar.
Evet. Şimdi onu konuştuk başkanımız. Kapının onayı çıkmış.
İnşallah.
Buraya bir cam yapılırsa doğru doğru.
Vallahi sen diyorum ki insanlar giremiyor. Yine ki insanlar giremiyor.
Haklısınız.
Sen diyor ki bak iki iki soba. Vallahi daha demin bir tane soba daha aldım.
İçeriği ısıtmak lazım.
Üşüyor. Bir de gelen vatandaş da üşüyor.
Doğru, ben düşünüyorum. Şimdi paltomu çıkaracağım, çıkaramıyorum.
Bir çayımızı için şeref verirsiniz.
Allah razı olsun. Sağ olun, teşekkür ederiz.
Allah razı olsun başkanım.
Hayırlı, hayırlı işler. Hoş geldiniz. Allah razı olsun. Siz nasılsınız?
Hamdolsun.
Allah iyilik versin. Bu ne?
O e, şey Gök, Göktürklerden kalma zeka oyunu, strateji oyunu.
Bir oyun. Evet, evet. Gel. Bu tarafa gel.
Saç dökülmesi ne, kirpikler ne yönde, elektrikler ne yönde.
Razı olsun.
Sizden de nasılsınız, iyisiniz, hoş geldiniz.
İyi şükür, sizi sormalı.
Allah razı olsun, şükürler olsun vallahi. Uğraşıp gidiyoruz.
Allah kolaylık versin.
Sağ olun, sağ olun. Allah razı olsun.
Merhaba.
Kahvemiz hazır mı başkanım? Geldi beklediniz.
Kolaylık versin hocam, buyurun.
Başkanım sizi duyunca
He?
Hocam Türk kahvesi mi içersiniz? Menengiç kahvesi mi içersiniz?
Menengiç içelim hadi.
Yoksa çay mı içersiniz?
Menengiç menengiç kahvesi.
Tamam yani. Kendi e, tabirimce kendi ismimi Kül Kedisi koydum. Hani bilir misiniz? Çocuklukta izlenir.
Hı hı.
Hani üvey annesi eziyet eder, kız baloya gider. Mutlu bir hayat sürmek için bir saat de olsa mutlu olur.
Coşkun Bey engel oluyorsa.
Hayatı hep memnuniyetli koynuna olumlulukla baktım.
Hı?
Hayatımı böyle sürdürmeye çalıştım. Mutluyum. Salçayla pul biberiyle mutluyum. <laughs> Hocam rüyamda fıstık satıyorum. Olsun, yine mutluyum. Karabiber kimyon kokuyorum. Olsun hocam, ben gene mutluyum. <laughs>
Çok güzel.
Şimdi hocam ben sizden e, bir şey rica etsem.
Buyurun.
E, söylemek istiyorum. Şöyle bir şey. Dedim yani beş yıldır ben buradayım diye.
Hı hı.
E, bu kapılarımız gerçi söylenildi, belki duydunuz, biliyorsunuz hocam.
Şimdi girişte ilk konuştuğumuz oydu.
Başkanım, kültürü tekrar oluşturabilsek, yani baharatı baharatçıdan alma, ekmeği ekmekçiden alma, işte herkes kendi mesleğiyle ilgili en büyük olumsuzluğu bu oldu. Yani tamam her şey bir anda anlıyor ama mesela şu talaş tozu şey talaş var başkanım pul biberin içinde.
Şimdi e, biz zaman zaman esnaf ziyaretlerimizi yapıyoruz. E, vatandaşlarımızla evlerinde ziyaret ediyoruz. Halkımız iç içe bir hayat sürüyoruz. E, geçen hafta e, Oluşum Gazetesi'nde bir haber gördüm. E, siz zannedersem ziyaret etmişsiniz ve Zincirli Bedesten esnafı kahve içmeye bekliyor diye haberi görünce dedim ki en kısa zamanda e, Zincirli Bedesten esnafımızı da ziyaret etmek istiyorum diye bugün geldik. E, kahvelerimizi içtik, esnaflarımızı ziyaret ettik, onları dinledik. E, gerek e, Zincirli Bedesten'in giriş kapılarına otomatik kapı istendiğini ve bununla ilgili kuruldan gerekli izin çıktığını öğrendik. Buna sevindik çünkü burada cereyan yaptığı için biraz soğuk oluyor. Mevsim itibariyle de kış olması hasebiyle vatandaşlarımızın daha rahat gelip gitmesi ve esnafımızın da burada akşama kadar üşümeden işini yapması açısından önemli. Ona da sevindim. Ee, genel itibariyle esnafımız halinden memnun. Tabii kış ayı itibariyle olmasıyla biraz işlerde durgunluk var ama e, bu mevsimsel olduğu için esnafımız inşallah baharla birlikte işlerin çok daha iyi olacağına inanıyor. Biz de aynı görüşteyiz. Baharla birlikte inşallah özellikle de referandumdan sonra ülkemizin önü açık. Çok her alanda e, bir hareket, ticarette, sanayide, üretimde, tarımda ki kar yılı var yılı bu yılda maşallah e, tüm ülkemizde kar bol miktarda yağdı. İnşallah her şey çok güzel olacak diyorum. Ben yaptığım bütün televizyon programlarında, basın açıklamalarımızda ve şehir dışına gittiğimiz her alanda e, Gaziantep'e gelinmesini, Gaziantep'in güzelliklerinin, tarihi dokusunun özellikle görülmesini ki ayrıca e, yemeklerinin gerek ev yemekleri gerekse e, kebaplarının, tatlılarının mutlaka tadılması gerektiğini hep anlatıyoruz. Ee, sağ olsunlar bizi kırmayanlar, gelenler var. Ee, bunu sürekli yapmamız gerekiyor. İkincisi Gaziantep hakkında olumsuz haber yapmamak anlamında e, basına da görev düşüyor. Çünkü e, şu anda ciddi bir süreçten geçiyoruz. Bir yanı başımızda Suriye'de bir savaş var. Orada göçle gelenler var. Onlara yapılan ev sahipliği var. E, zaman zaman ülkemizi sıkıştırmak için terör örgütleri üzerinden çeşitli e, Terör hadiseleri yapılıyor ve bunu da şehrimize ister istemez bir tedirginlik meydana getiriyor. Gerek kendi vatandaşlarımız üzerinde, gerekse e, Türkiye'deki Gaziantep'e gelecek vatandaşlar üzerinde. Buna dikkat etmemiz lazım. E, Gaziantep gördüğünüz gibi gayet huzurlu bir kent, e, güzel bir kent, yaşanabilir bir kent. E, bu güzelliği herkesi görmesi lazım diyoruz ve Gaziantep'e herkesi davet ediyoruz.